Bu konuyla ilgili söyleyeceğim fazla bir şey yok. Ee, dediğim gibi büyük ihtimalle benim hatamdır. Eyvallah.
Artık her şey için çok geç. Yüzleş, zaten sayılı günlerim kalmış üç beş.
Kediyi korkutma görevi başlasın.
Kedi huylanmadı.
Oğlum korkutman lazımdı. Ne iş?
Korkmadı. Bu kedinin adı Korkmaz olsun.
<laughs> Tamam, bu kedinin adı Korkmaz. Korkmaz. <laughs> Korkmaz.
Oo bak bak bak. Lan dur tamam bırakacağım bırakacağım. Lan dur dur.
Korkmaz. Korkmaz'ı köpeğin yanına at. <laughs> Korkmaz. Korkmaz'ı köpeğin yanına at.
Aslan kral.
Ya dur.
Bu memleketi terk etsinler ha.
Benim semt benim alem, vurdum başka yoktu hiç çarem. Kurdum denedim olmadı bahanem, baştan sevmeyecektiniz zaten. Kurtum aslan değilim aynen. Benim önceliğim ailem, yarram adam oldunuz vay.
Kreatin yok. Big Mass. Gerçekten şahane rakamlar. Bu ikisi tamamen yüz lira. Patlak olmasına bakmayın. Protein hoş. Kullanmayın. Çok kötü. Su için.
Bak şimdi dediğim gibi yap. Aynen, aynen. Dört tane yumurta. Tam olacak. Sarısını ayırma. İki tane muz. Böyle en kötüsünden, en iğrencinden seçerseniz aşırı lezzetli olur. Ezin. Ama önce sıyır. Dört yumurta ve iki muzu ezdin kardeşim. Ondan sonra gizli malzeme. İki. Hayır, bu da değil. Üç. Belki. Ama dört. Yeterli mi? Karıştıktan sonra. Mükemmel oluyor ama. Ama burayı karıştırmak biraz zahmetli. Bu zahmet içeriği yani. Herkes yapamaz. En son pirinç unu. Kakao da göz kararı. Şöyle. Bir tutam. Yeter herhalde. Elinizi iyice karıştırın. Kes burayı da. Karıştırdıktan sonra göz kararı pirinç unu. Göz kararı. Kıvam alana kadar. Öyle gramajdı, şuydu buydu, gerek yok. En son malzeme olarak damla çikolata. Beni bozmaz, kesmedi ya. Tamam, yeterli bu.
Şu elini çek de göreyim onu. He.
Elimi çekmezsem olmaz.
Açsam göstersem bozar mı?
Bozar kanka. Başladın mı?
Evet.
Bunları bir şey yapsak bu şeylere. Alo.
Label C beş baba kıyıya açıldım. Konuşma yarram hem de asılsız. Son bir kez daha dumanı as.